Bugün de aracı satmak için getiriyorlar. Bugünün tarihiyle sorguladığımızda araçta 78.729 TL hasar kaydı çıkıyor. Arkadaşlar, örnek aracımız 2023 model Volkswagen Taigo. Müşterimiz bu aracı gidiyor, ekspertize gösteriyor. Araçta sol iki kapı değişen, sol arka çamurluk boyalı, arka sol stopumuz değişmiş. Aracın da hasar kaydını sorguluyor. Araçta bir adet rakamsız çarpma gözüküyor. Gel böyle gösterelim. Arkadaşlar, aracı aldığı tarih bu. 6. ayın 16'sı 2024. Aracı sorguluyor. Araçta bir adet çarpma gözüküyor rakamsız ve aracı satın alıyor. Aracı satın aldıktan sonra bugün de aracı satmak için getiriyorlar. Bugünün tarihiyle sorguladığımızda araçta 78.729 TL hasar kaydı çıkıyor. Bu nasıl oluyor arkadaşlar? Hemen söyleyelim. Arkadaşlar, siz kaza yaptığınızda gidip sigortadan işleminizi yaptırıyorsunuz. Fakat sigorta dosyasının kapanması 2 ile 6 ay arasında sürebiliyor arkadaşlar. Hasar kaydı da dosya kapandıktan sonra tramere işliyor. Yani siz ilk kazayı yaptınız. Kaza tarihiniz, dosyanın açılış tarihi burada çarpma olarak gözükür. Fakat kaza dosyanız kapanana kadar araçta herhangi bir rakam gözükmez. Dosyada kapandıktan sonra araçta hasar kaydı gözükebilir. O yüzden her zaman söylüyoruz. Yani kazanın tarihi yakın olan rakamsız çarpmalara özellikle dikkat edin. Varsa bir sigortanız, kazanın akıbeti hakkında bilgi almaya da çalışabilirsiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı işler diliyorum. Bol kazançlar.